Evet sevgili severler. Bugünkü programımıza hoş geldiniz. Bugün size dünya ünlü bir numarayı göstereceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Dünya ünlü bir numara. Ne diye merak ediyorsunuz şimdi? Sizce? Evet. Size açıklıyorum, fazla merak etmeden söyleyeyim. Küçük kardeşimizi kaybedeceğiz. Evet. Yanlış duymadınız, kaybedeceğiz. Geri getirebilir miyiz bilmiyoruz. Artık kaybederiz de geri gelir mi? Neyse. Numaramıza geçelim. Bu gördüğünüz çarşafı. Bu gördüğünüz çarşafı. Arkadaşımızın, küçük kardeşimizin önüne kapatacağız. Evet. Hazır mısın? Robot gibi kendisi. <laughs> Neyse. Değil mi hocam? Neyse. Evet. Kayboldu da bak geçerse gelemez. Söyleyeyim, tamam mı?
Tamam.
Ağlaması yok.
Tamam.
Evet.
Orayı da sayalım.
Zaten bunu da göndereceğim ben. Evet.
Arkadaşımız biraz masum.
Hokus pokus. Evet. Bir. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Evet, arkadaşımız yok. Şimdi arkadaşımızı geri getireceğiz. Hokus pokus. Abrakadabra. <laughs> Hadi hadi hadi.